Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayır, hayır, 3 değil, 3 değil oğlum.
Bugün birlikte saat gece 3'te. Ya saat 3 değil mi?
3 değil. İşte gece.
Gece 3'te değil.
Saat kaç bilmiyoruz arkadaşlar. Ama gece 9-8 falandır.
Gece sizinle bir yani
Bak şimdi bugün sizlerle birlikte bunun birincisini çekmiştim. 10-11 like geldi. O yüzden ikincisini çekmeye karar verdim.
umarım 10.000 like gelir.
Umarım 10.000 ne ya? 10.000 ne ya?
Arkadaşlar Can 10.000 like'ı sevmiyor.
Arka.
O 2000 TL.
Oğlum o kadar gelmez.
Ay 2000.
O kadar gelmez. Arkadaşlar ben böyle sakin bir insanım. O yüzden 100 like atsanız yeter. Benim için yeter. 100 like atsanız yeter.
Arkadaşlar 100 like gelirse bunun 3.
100 like gelirse
bölümünü çekeceğiz.
100 like gelirse evet. Bu şu anda 9 like ya da 10 like bilmiyorum.
Sessiz konuş ya.
100 like gelirse 109 110 falan like olacak.
Uyanacaklar. Arkadaşlar biz de neden sessiz konuşuyoruz? Çünkü herkes şu anda uyuyor.
Uymuyor.
Uyuyor.
Tamam, oyun başı bak. O zaman ilk videomuz, ay ilk şeyimize başlayalım. Ben hep böyle oyunumuza. O zaman hiç bekletmeden geçelim. Biraz beklememiz lazım. Kuzenlerim bunlar yalnız. İki tane kuzeni var. Bir tanesi küçük. Konuş Mila. Evet böyle. İkincisi konuşsun.
Merhaba.
Evet. Bir tanesinin adı Ayaz. Büyük olanın adı Ayaz. Küçük olanın adı Mila.
Mila.
Bu arada benim adım Çağan.
Çelik.
Soyadım Çelik. Yaşımı öğrenmek istiyorsanız
Onun
hayır, hayır. 100 abone olacak.
100 abone gelirse Çağan'ın soy ismini söyleyeceğim.
100 abone olunca evet. Hayır.
He.
Hayır. Ne biliyor musun? Yaşımı söyleyeceğiz.
Tamam, yaşını söyleyeceğiz.
Başladık. 100 abone bekliyorum sizden. Bak öbür videoları ben izledim. Hep 30 bin, 5 bin, ay 50 bin falan istiyorlar. Ben sakin bir insan olduğum için lütfen 100 abone yaparsınız herhalde. Oha lan. Nerede lan bunlar? Harbi arkadaşlar zorlaştım. Kolay sanıyorsanız
Aslında çok zor.
evet çok zor. Sadece abone atmanızı istiyorum.
Siz burada, arkadaşlar siz oturup izliyorsunuz bizi. Biz burada zorlanıyoruz. Aslında çok zor bir oyun. İstiyorsanız yükleyin.
Yükleyin.
Arkadaşlar ismini de üçüncü
Bu üçüncüsünü çekince
çekince ilk başında söyleyeceğiz.
Hayır, ilk başında göstereceğiz. Çünkü ismini bilmiyorum. Göstereceğiz. Durdurup yazarsınız. Headshot. Arkadaş inşallah kazanırız. Ben bir tek bunu istiyorum. Yapma Ayaz. Ya.
Arkadaşlar Çağan'a çok sıkıyorlar.
Acayip. Ne çok o. Arkadaşlar harbi zorlaştı bu. Pat. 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 Neredesiniz lan? Al. Acayip zor lan. Acayip zor. Onlar, biz 32 kişi öldürmemiz lazım. Onlar 43. Hızlı hızlı ölüyorlar. Yalnız yüksekten atlayınca canınız gidiyor. Ama ben yine de atlıyorum, bir şey olmaz diye. Ama bana uymayın. Yani bu oyunda yüksekte falan atlamayın. Ölünce bile sayıyorlar puan. Sonra haksızlık oluyor. Nerede lan bu? Polis gözlüyor arkasında. Bıçakladım.